Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allamteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimizi iki ana başlık altında işlemeye çalışacağız. Birincisi, gündemi takip etmek adına inşallah e, Hicri takvimin birinci ayı olan e, Muharrem ayına girmiş bulunmaktayız. Bugün üçüncü günü. O yüzden e, bu ilk on günle alakalı, yani Muharrem'in ilk on günüyle alakalı biraz ondan bahsedelim, Aşure gününden bahsedelim. Daha sonra da diğer e, sohbet konumuza geçelim inşallah. Kardeşlerim, e, biliyorsunuz haram aylar dörttür. Bunlar e, Zilkade, Zilhicce, Muharrem arka arkaya gelen aylar ve bir de Recep ayıdır. Dört ay Recep, e, haram aylardır. Bunlar da Cenab-ı Allah'ın katında haram olan aylardır ve e, Mekke müşrikleri bile bu aylarda e, hürmet etmişlerdir. Yani birbirlerine savaşmamışlardır, cedelleşmemişlerdir. Hürmet etmeye gayret etmişlerdir. Bu yüzden bu, bu haram aylardan olan Muharrem ayı, aynı zamanda Hicri takvimin birinci ayı, bununla alakalı olarak inşallah gerek hadisi şeriflerde ve özellikle Aşure günüyle alakalı, yani onuncu günle alakalı hadis-i şeriflere de inşallah e, değineceğiz. Biliyorsunuz ilk aklımıza gelen ibadetlerde bugünlerle alakalı oruçtur. Yapılması gereken ibadetlerin başında oruç gelir. Hemen e, Zilhicce ayında da ilk on gününde biliyorsunuz oruç tutmaya gayret ettik. Bununla alakalı da birçok hadis-i şerifler vardı. Onunla ilgili sohbetimizi yapmıştık zaten. Hemen onun akabinde yine ilk on günüyle ilgili Muharrem ayı geldi. Bu günler, hem onu yak abi ya. Cenab-ı Allah'ın e, yine mümin kullarına rahmetini, rahmetiyle muamele edeceği, işte rahmet kapılarının açtığı e, özel günlerdir. Bunları iyi değerlendirmek gerekir. Yani bu günlerden gaflet içinde bulunmamamız gerekir. Uyanık ve akıllı hareket etmemiz gerekir. Çünkü bu günler yılda bir defa gelen günlerdir. Bir sonraki yıl için ulaşıp ulaşamayacağımızı bilmiyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> Aşure orucunu, yani Muharrem'in onuncu gününe karşılık gelen o Aşure günündeki orucu daha önceden de, yani Mekke döneminde de tutmuştur. Hatta Mekkeli müşrikler de o günde oruç tutmaya gayret ederlermişmiş.
Medine döneminde e, oruç farz kılınınca artık Peygamber Efendimiz Aşure gününü tutulan orucu artık dileyen tutsun, dileyen tutmasın şeklinde serbest bırakmıştır sahabeleri. O e, oruç farz kılınıncaya kadar vacip durumundaydı o gün oruç tutmak. İşte Medine'ye hicret edilince Efendimiz orada Yahudilerin de oruç tuttuğunu gördü ve onlara sordu, siz niye oruç tutuyorsunuz bugün de diye. Onlar da dediler ki bugün e, Hazreti Musa'nın Firavun'un zulmünden kurtulduğu gündür. Biz ona e, şükren, şükretmek için oruç tutuyoruz deyince Efendimiz buyurmuştur ki biz Musa'ya sizden daha yakınız. O yüzden zaten oruç tutuyordu Peygamber Efendimiz. Fakat e, birçok konuda olduğu gibi e, bu konuda da Efendimiz e, gerek e, Yahudilere gerekse Hristiyanlara muhalefet etme adına sahabe efendilerimize bir günde ilave ederek oruç tutulmasını emretmiştir. Yani sadece Aşure günü değil de bir gün öncesinden veya bir gün sonrasından ilave ederek oruç tutulmasını Peygamber Efendimiz tavsiye etmiştir. Hatta sekizi, dokuz ve onuncu günleri, yani haftaya Perşembe, Cuma ve Cumartesi günlerini oruç tutulduğu takdirde üç gün arka arkaya, yani haram aylarda üç gün arka arkaya Perşembe, Cuma, Cumartesi şeklinde oruç tutulduğu takdirde e, farklı rivayetler var. İki yıllık ibadete bedel olduğu e, ve e, dokuz yüz yıllığa kadar çıkan farklı rivayetler var. Zayıf rivayetler de olsa, e, hadis-i şeriflerde zayıf olan hadis-i şeriflerde eğer amellerin faziletiyle alakalı ise bunlara itibar edilir ve onlar uygulanır. Yani itikadi konularda amel edilmez ama amellerle ilgili, amellerin faziletiyle alakalı olan konularda zayıf olan hadislerle amel edilir. O yüzden e, inşallah haftaya Perşembe, Cuma ve Cumartesiye tutmaya çalışalım. Hiç olmazsa bu günlerin e, bu faziletinden mahrum olmamak adına Cuma ve Cumartesi'yi inşallah oruç tutmaya gayret edelim. Oruç olalım inşallah o gün. Onu özellikle söylüyorum. Ee, yine o gün haftaya cumartesi günü alışveriş yapmaya gayret edelim. Çünkü <clears throat> bu günlerde ev halkına e, bir e, ikramda bulunursa, aşure gününde ev halkına ve alışveriş yapılırsa yıl boyunca o gün yapılan alışverişin hürmetine yıl boyunca Cenab-ı Allah tarafından o eve bir bereket verileceği haber veriliyor.
Bunu inşallah cumartesi günü de buna dikkat edelim. Yine Peygamber Efendimiz'e soruluyor. Ramazan'dan sonra hangi ayda oruç tutmamızı tavsiye edersiniz ya Resulallah deyince Efendimiz e, Muharrem ayını, yani Aşure gününü, ilk on gününü tavsiye ediyor. Bu ayda oruç tutun. Çünkü e, bu günde Cenab-ı Allah bir kavmin tövbesini kabul etti. Ümit ediyorum ki bir kavmin de tövbesini veya bir, bir birilerinin, yani o gün tövbe edenlerin de tövbelerini kabul edeceğini ümit ediyorum diyor Peygamber Efendimiz. Yine e, tövbelerin e, ve duaların icabet edileceği bir gündür. Yine malumunuz o günde birçok, yani müminlerin ve peygamberlerin lehine olan hadiseler gerçekleşmiştir. Bunları mesela e, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın duasının, tevbesinin kabul edildiği yine bugündür. Aşure günü. İşte Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin Cudi Dağı'na oturması, demir atması bugündür. İşte e, Eyüp Aleyhisselam'ın o müptela olduğu hastalıktan kurtulduğu o gün, Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un zulmünden kurtulduğu, Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından kurtulduğu, yani bu uzun maddeler halinde anlatılır. Hepsi bugüne tekabül etmiştir. Hatta, hatta farklı rivayetlerde e, Cenab-ı Allah'ın işte e, yedi kat semayı bugün de yarattığı, işte kalemi, arşı, levh-i mahfuzu, yıldızları, kürsüyü bugün de yarattığı e, rivayetleri vardır. Yani bugünün kendine has bir özelliği var. Birçok hadis-i şerifler var. Tabi hepsinde tek tek göz atma imkanımız olmayacak. Biz bunu gerekirse gruptan da paylaşırız. Fakat e, altını çizerek söylüyorum. Burada yapılacak olan şey oruç tutmak ve bugün de bir oruçluya iftar ettirmek, bir yetimin başını okşamak yine Peygamber Efendimiz tarafından tavsiye edilen. Başını okşamak derken ne olur? Bizim öyle bir yetimle görüşme, buluşma imkanımız olmazsa bile onlara o gün onların niyetine bir sadaka vermek veya sadaka göndermek yine aynı şekilde değerlendirebiliriz. Evet, birçok hadis-i şerifler var. Şimdi biz bunları tek tek şey yaparsak uzar, diğer konumuza geçme imkanımız olmaz. Evet. Yine geçmiş günlerimizden işte Zilhicce'nin son günü, yılın sonu ve e, Muharrem'in ilk günü oruç tutmak da, tut, olmak da yine bununla ilgili Peygamber Efendimizin her kim Zilhicce ayının son gününde, Muharrem'in ayının ilk gününde oruç tutarsa o kimse diyor geçmiş seneyi oruçla tamamlamış ve gelecek seneye oruçla başlamış olur. Yani bir gün oruç tuttuğumuz takdirde yılın son gününde geçmiş seneyi oruçla tamamlamış gibi bir mükafata nail olunuyor.
Evet. Her kim aşure günü oruç tutarsa kırk senelik orucuna kefaret olur. Her kim aşure günü malından bolca harcar ise Allah-u Teala ona bolluk ihsan eder. Her kim aşure gecesini ihya ederse, geceye de özellikle dikkatini çekiyorum. Aşure gecesi, yani cumayı cumartesi bağlayan gece. Önümüzdeki hafta e, ihya ederse, gündüzünü dahi oruçlu geçirir ise ölüm acısını anlamadan ölür. Tabi bunları bir adet haline getirmemiz lazım. Sadece bir seneye bir defaya mahsus değil de her yıl bunu tekrar etmemiz lazım. Bunları yaptığımız takdirde bu müjdelere nail oluruz. Ölüm acısı gibi çok şiddetli olan bir acıyı ne diyor? Peygamber Efendimiz bu vesileyle tatmaz diyor. O acıyı hissetmez. Cenab-ı Allah farklı şekillerde onu, yani tereyağından kıl çeker gibi onun ruhunu bedeninden alır. Fakat kul onun acısını hissetmez. Evet. Diyoruz burada inşallah bununla alakalı şeyimizi bitirelim. Ee, Muharrem ayı ile alakalı konumuzu burada bitirmiş olalım. Diğer konumuza geçelim inşallah.